Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Soruya okuyaraktan başlıyorum. F fonksiyonunu sıfır sonsuzdan sıfır sonsuza bir bölü x fonksiyonu. E, bu fonksiyonun sıfır sonsuzda sürekli olduğunu göstermemizi istiyor. E, bunu nasıl yapacağız? Rastgele bir nokta alacağız. Bu nokta için sürekli olduğunu gösterirsek tüm küme üzerinde sürekli olduğunu göstermiş oluruz. Yani e, bir x sıfır eleman sıfır sonsuz aldık. Fx dediğimiz fonksiyon x sıfırda sürekli mi diye inceleyeceğiz. Evet, e, yapmamız gereken şey ne? İlk başta bir delta seçimiyle başlıyoruz. Delta'yı sıfırdan büyük ve delta'yı küçük bir x sıfır noktasına bağlayalım. Çünkü bu tip e, polinom tiplerinde veya daha doğrusu polinom olmasa da bölülü bilmem bir şeyli fonksiyonlar gördüğünüz zaman genellikle delta'yı x sıfır noktasına bağlamanız mantıklı olacak. E, düzgün süreklilik de göstermediğimiz için henüz e, burada bir noktaya bağlamanızda herhangi bir sakınca yok. İlk kabulünüz ne olacaktı? X eksi x sıfır delta'dan küçük şekilde seçeceğiz. E, ben burada x sıfır bölü üçten küçük seçtim ama siz isterseniz x sıfır bölü dört, beş, iki, x sıfırdan kesin küçük bir şekilde seçin de e, ne yaparsanız yapın diyebilirim aslında. Sıfırlatmamak için de aynı seçmemenizde fayda var. Şimdi bu seçimden benim nereye varmam gerekiyor? Fx eksi f x sıfır farkını. E, karşılıklarını da koyduğum zaman şunu elde edeceğim. E, şimdi buradaki x çarpı x sıfır dediğim nokta zaten pozitif. Çünkü aldığım sayılara bakarsak e, pozitif bir aralıktan arıyorum. X eksi x sıfır farkı delta'dan küçük, mutlak değer olduğu için x yer değişebilir. Bunu bu şekilde yazabildim. Şimdi benim e, burada yapamayacağım tek bir şey var. Burayı x'e bağlı bir şekilde bırakabilmek. Orayı x sıfıra veya delta'ya bağlı bir epsilona gönderebilirim. Ama orada değişken bir x olamaz. O x'i x sıfırlara bağlamam gerekiyor. Bunu da hangi bilgimi kullanarak yapacağım? X eksi x sıfır delta'yı. Oradaki e, eşitliği açtığım zaman, eşitsizliği açtığım zaman mutlak değerde e, şöyle bir şey elde edeceğim. Oraları kaldıralım. Burası bizim için delta ile eksi delta arasında olacak. X sıfırda diğer tarafa atarsak ne elde ediyoruz? X sıfır eksi delta küçüktür x. O da küçüktür x sıfır artı delta şeklinde. Buradan daha fazla nasıl gidebiliriz? E şöyle yapsak e, bir bölü aldığımız zaman ne hale geleceklerine bakalım. Çünkü benim burada bir bölü x'im var aslında. Orada yerine kullanmam gerekiyor. Daha büyük bir ifade almak için o kısmı alıyorum. bir bölüsünü aldığım zaman daha ilerisine geçiyor. Çünkü e, buradaki seçimime de baktığım zaman x sıfırı da yerine koyduğum zaman eksi delta'da orası da benim için iki x sıfır bölü üçten küçük şeklinde oluyor. Burada da bir bölü aldığım zaman e, benim bir bölü x'im nereden büyük kalacak ya da şöyle küçük oluyor pardon. iki pardon üç bölü iki x sıfırdan. E şimdi getirip bunu da yerine yazarsam delta bölü x sıfır çarpı üç çarpı iki x sıfır şeklinde oldu. üç delta bölü iki x sıfır karenin e, Herhangi bir sıkıntısı yok. Bunu epsilondan küçük seçebiliriz artık. Çünkü artık burası bizim için sadece küçük n'ye bağlıydı. Oradan büyük n'ye bağlayıp epsilona götürüyorduk ya. Burası da artık sizin için o hale almıştı. E, aldı artık. Ve buradaki bu seçimle bunu yaptık. Şimdi bizim ilişkimiz nasıl bir şey oldu? üç delta çarpı iki x sıfırın karesi bölü e, karesi daha doğrusu o bölüm epsilondan küçük seçildiği sürece benim ilişkilerim doğru kuruluyor. E burada ikisine bağlı olduğu için benim için yeterli olmuş oluyor. Burada sürekli olduğunu gösterdik. E, x sıfırda sürekli, rastgele bir noktada sürekli olduğuna göre tüm küme üzerinde sürekli. Şimdi bildiğimiz trigonometrik fonksiyonların en bilindiği, yani kosinüs x ve sinüs x'ler için aynı ispat var hemen hemen. E, ben kosinüsü tercih ettim. R'den eksi bir bire giden şeklinde R'de sürekli olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yine rastgele bir nokta alacağız. E, burada da iki tane notumuz var. Cos a eksi cos b'nin e, bu eşitliği olduğunu ve sinüs x'in mutlak değer x'ten küçük veya eşit olduğunu söyledim. Şimdi aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Sinüs x her zaman mutlak değerce birden küçük veya eşittir. Ee, bazı çakallıklar yapıyoruz bu tip ispatlarda. Bir yerde birden küçük alacağız. Bir yerde de bu x'ten küçük olmasını kullanacağız. Ee, çünkü öbür türlü ispatlar sonuçlanmayacak gibi. Şimdi yine kabul olarak ne yapacağım? X eksi x sıfırı e, delta'dan küçük seçeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki burada neden delta'yı şeye bağlamadık? X sıfıra bağlamadık. Trigonometriklerde x sıfır noktasına pek bağlamanıza gerek yok. Çünkü yapmanız gereken bir ispat tekniği bu. Hani daha ezberimsi şekilde diyebilirim. Fx ve fx sıfır farkına bakmam gerekiyor. Yani kosinüs x eksi kosinüs x sıfır farkına bakmam gerekiyor. E, bu da yukarıdaki notu kullanaraktan nasıl yazılabilecek? Eksi iki sinüs e, x artı x sıfır bölü iki. Orası mutlak değer gibi değil aslında. Parantezde garanti olsun diye ben öyle yazdım. Çarpı sinüs x eksi x sıfır bölü iki şeklinde olacak. Mutlak değer de burası tabii. Şimdi ben bu mutlak değeri birazcık düzenlesem, buradaki iki olarak katsayıyı dışarıya alsam, içeriği mutlak değerle yazabilirim hala. E, mutlak değerleri hatta ayırayım. Sinüs x sıfır artı x bölü iki çarpı e, diğerini yazacağım. Sinüs x eksi x sıfır bölü iki. Şimdi hangisini bu x'li olanı kullanacağım aslında belli oldu. Çünkü delta ile ilişki kurmam gerektiğine göre benim x eksi x sıfır bölü ikiliyi kullanmam gerekiyor. Çünkü orası delta'ya bağlı bir şeydi. E şimdi ben e, bunların karşılıklarını koyduğum zaman daha ileriye taşıyorum. E, birden de küçük olduğunu hatırlatmam gerekiyor. E, bunu yazdığım zaman şurada nasıl yazacağım? Sinüs x sıfır artı x bölü iki. E, burada da aslında küçük eşit olacak. Orada eşit yazdım. Burayı düzelteyim. E, burada da x sıfır X eksi x sıfır bölü iki şeklinde yazdım. Tabi burada küçük eşit şeklinde. Daha da küçük eşitte ilerletebiliyorum. O paydadaki ikiler de birbirlerini götürdü bu arada. Orayı da sinüs x sıfır artı x bölü iki çarpı delta şeklinde yazabileceğim. Biraz sonra görmeniz için tekrardan yazdık. Burası da delta çarpı mutlak değer sinüs x sıfır artı x bölü iki. Şimdi neden burada birden küçük olduğunu kullanacağım? Direkt delta ile ilişki kurabilmek için. Yani orada da getirip x sıfır artı x bölü iki şeklinde yazabiliriz ama buradan bir daha gidip delta'da x sıfır ile bir ilişki kurdurmam gerekecek. E daha basiti varken elimdeki niye gidip de onu kullanayım? E buradan yaptığım ilişkiyle fx eksi fx sıfır da delta'dan küçük, onu da epsilon'dan küçük şekilde seçtiğim an ispatı tamamlamış oluyorum. Sinüs için de çok benzer bir ispat yapılabilir. Yani trigonometriklerde x sıfıra bağlamak istiyoruz, istemiyorsanız birden küçük eşit olduğu bilgilerine girmeniz gerekebilecek zaman zaman.